Burhanettin Bulut saniyeler sonra bizimle olacak sevgili izleyenler ama vurgulamak istediğim bir başlık daha var öncesinde. Suriyeli sığınmacıların ilaç bedelini kim ödüyor sorusu. Burhanettin Bulut diyor ki aylık bir milyon reçete yıllık olarak on iki milyon reçeteye tekabül ediyor. İlaçta mutlak suretle dışa bağımlı olan Türkiye'de Suriyeli sığınmacılara harcanan ilaç bedeli üç milyar lira. Suriyeli sığınmacıların elbette ilaç ihtiyacını karşılamak zorundasınız. Ancak bunun kuralları olmalı. Suriyeli sığınmacıların ilaç bedelini kim ödüyor bilmiyoruz diyor Sağlık Bakanı. Avrupa Birliği fonlarından demişti. Gerçekten öyle mi? İşte bu başlığı da konuşacağız ki ülkemizde ilaç sıkıntısının yaşandığını da çok iyi biliyoruz. Burhanettin Bulut bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Merhaba Sayın Bulut.
Merhaba Öykü Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Suriyeliler ve ilaç konusuna geleceğim ama öncelikle emeklilerden başlayalım. Siz az önce bir teyzemizin e, gözlerinin içine baktığınız, gözyaşlarını gördüğünüz, serzenişinizi, serzenişini dinlediğiniz görüntüleri biz şimdi ekranımıza yansıttık. Emekliler yüzde yirmi beş zam sonrasında ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar? Çünkü görmezden gelinmiş gibi oldukları yansıyor.
As aslında çok üzüntülüler, onu ifade ediyorlar. Yani ben dün e, Adana'da Çukurova ilçesinde emekli sene, DİSK'e bağlı emekli sene uğradım. Sağ olsun orada arkadaşlarımız da e, kırmadılar, geldiler. Bir sohbet ortamı oldu. Çünkü e, emeklilere ilişkin maaş düzenlemesi mecliste, işte geçen hafta plan bütçede görüşüldü. Bu hafta da genel kurula gelecek. E, en azından ne düşünüyorlar? Bunun mecliste e, dillendirelim, görüşlerini ifade edelim dedik ama e, sonra dedim ki yayınladığınız videoya çevirdik. Çünkü e, o kadar kötü haldeki durum yani ifade edilir gibi değil. Yani onu benim ifade etmem çok zor. O yüzden de videolaştırdık ve sağ olun siz de kamuoyuna aktardınız. Ee, örnekleyelim işte Zeliha Hanım, e, dernek başkanı sordu işte geçmiş Kurban Bayramı'nda kim kurban kesti diye. Ee, bir anda şaşırdılar. Ya bu, bu ne? Yani ne alaka? Yani kim kesebilir? Yani bırakın kesmedik demeyi, yani bu soru bile anlamsız olduğunu ifade ettiler.
Tabii.
Ee, örneklediler birçoğu, işte orada çeşitli kurumlardan emekli olan insanlar vardı. Bir tanesi ben emekli olduğumda emekli benim emekli maaşım asgari ücretin iki katıydı diye ifade edenler. Ya da işte de, de, deminki e, hanımefendi gibi emekli olduğundaki kira, ödediği kira bedeli oranlarını ifade ettiler. Ve sonrasında, bu bundan sonrasında aslında çok da yayınlamadık çünkü e, herkes çok dertli.
Hmm.
Yani bende tabii somut veriler de var. Yani bu, bu iş sadece söylemde değil, net verilerde de çok açık bir şekilde ortaya çıkmış durumda. Yani mesele şu, Bugünkü iktidar hele hele seçimlerin hemen sonrasında emeklileri tamamen yok sayan bir politikanın içerisine girmiş durumda. Adeta dalga geçiyor. Yani seçimlerdeki o hileli, hurdalı, göz boyayan e, taktiklerin aynısını şu anda emeklilere, asgari ücretlere, yani kamuda çalışanlara yapıyor halde. Ee, örnekleyeyim, ee, örneğin asgari ücreti açıkladı. Asgari ücreti açıkladığında hemen üç gün sonra dolar yükselmeye başladı. O gün beş yüz dolar tartışması vardı. İşte asgari ücret beş yüz dolar olur mu olmaz mı diye. Aslında bir önceki sene dolar üzerine bakıldığında altı yüz seksen beşti. Yani millet altı yüz seksen beşten zaten vazgeçmiş, acaba beş yüz dolar olur mu diye konuşurken dört yüz seksen üç dolara e, bağlandı.
Değil mi?
Ama bir ay sonra dört yüz kırk dolara düştü. Yani o asgari ücreti veriyorsunuz ama onunla da bırakmıyorsunuz. Bir anda onu kıymetsizleştiriyorsunuz, değersizleştiriyorsunuz. Emeklilerde de keza aynı şekilde bu yüzde yirmi beşin yetme şansı zaten yok. Kaldı ki yetse bile, yani bugün yetse bile on beş yirmi günde eriyecek. Bakın size birkaç tane çarpıcı örnek vereyim Ülke Hanım.
Buyurun, buyurun.
Örneğin yüzde yirmi, bunu on dokuz küsür diye ifade etti. Sonra yirmi beşe yükseltti Cumhurbaşkanı lütufmuş gibi. Böyle herkesin alkışlamasını bekledi herhalde. Bu verdiği yüzde yirmi beş emeklinin dokuz milyon üç yüz ya da yedi yüz bin emekli var. Bunun sadece üçte biri faydalanacak. Yani bugünkü verilen zam aslında sadece emeklinin üçte biri alacak.
Hmm.
Sebebi ne? Çünkü zamı kök maaştan veriyor.
Evet.
Geçen sene seçim var diye herkese bir taban maaş verdiler. yedi bin beş yüz lira. Ama emekli maaşı üç bin beş yüz ile e, çoğunluk itibariyle altı bin noktasında. Yani emeklinin üçte ikisi kök maaş olarak altı bin lirayı geçemiyor. altı bin lirayı geçemediğinde kök, kök maaştan yüzde yirmi beş yükselttiğinizde e, ne oluyor? yedi bin beş yüz lira oluyor. Yani mevcut maaş. Yani geçen dönem aldığı maaştan bir artış söz konusu değil.
Ama oran da çok yüksek Sayın Bulut.
Bunu
Şimdi yanlış anlamadım değil mi? O zaman emeklilerin üçte birinin maaşına yüzde yirmi beş zam yapılmış olacak. Üçte ikisi ise hala en düşük emekli maaşı olan yedi bin beş yüz lirayı almaya devam edecekler.
evet.
Yani zam varmış gibi görünüp zam yok aslında onlara.
Aynen.
Ya bu hile hurda, yani bu iktidar hile hurda, yani seçimde nasıl e, montaj e, videolarla toplumu e, algı yönetimiyle e, kandırmaya ya da e, iftiralarla seçimi yönlendirmeye çalıştıysa bugün de aynı şekilde asgari ücret diye verdiği maaşı beş yüz dolar diye ifade ederken dört yüz seksen üç dolar açıkladı. Üç gün sonra bu dört yüz, e, tam rakamı da söyleyeyim, dört yüz kırk dolara düştü.
Tabii.
Üç gün sonra. E, aynı şekilde şimdi de memurlara on dokuz küsür zam yapılacakken Cumhurbaşkanı açıklama yaptı plan bütçede yirmi beşe çıkartıyoruz arkadaşlar diye. Ama yaptığı yüzde yirmi beşlik zam emeklinin sadece, rakamı da söyleyeyim, sadece üçte birine tekabül ediyor. Yani sayısal olarak bakıldığında yedi bin beş yüzün altında maaş alan kesim sayısı altı milyon, e, kök, kök maaşı olarak. yedi bin beş yüzün üstünde bu maaştan etkilenecek emekli sayısı da üç milyon yedi yüz seksen beş bin. Yani üçte biri bu maaş artışından faydalanacak, diğer üçte ikisi bu maaştan faydalanmayacak.
Faydalanmayacak. Tabii.
Tüm bunlara rağmen, tüm bunlara rağmen yani bunu tümünden faydalansa bile ihtiyaç görmesi mümkün değil. Ama resmen dalga geçer gibi emeklilerin duygularıyla oynuyor. Yani o videolarda göreceksiniz, birçoğunu da alamadık. E, torunlarına e, işte harçlık veremeyenler, evine et götüremeyenler ya da yalnız başına yaşamak zorunda olup geçim sıkıntısı yaşayanlar, ne bileyim bu, bizim Anadolu kültüründe vardır. Aile hep çocuklarına yardımcı olur, yardım eder. Yani hiçbir şey yapamazsa yemek hazırlar, gönderir, ne bileyim erzak gönderir.
Tabii.
Ama maalesef şu anda emekliler yardıma muhtaç hale gelmiş durumda. Ve enteresan olan e, bu işlerin hepsini, bunda, bu işlerin hepsinde somut veri.
Sayın Bulut, ha, devam edin lütfen.
Yani afaki bir yorum yok burada. Yani şu söylediklerimde e, eksik var, fazla yok. Yani yine örnekleyebiliriz. Bir yılda, yani bu maaş zammının yap, yapılmadan önceki bir yıl önce en çok tüketilen ürünlere baktığımızda örneğin pirinç yüzde yüz yetmiş yedi yükselmiş, nohut yüzde yüz kırk bir yükselmiş, tavuk yüzde iki yüz üç yükselmiş, dana eti keza yüzde iki yüzün üzerinde iki yüz yetmişlerde bir yükseliş olmuş.
Ya, ya.
Şimdi tüm bu yükselmeler, yani zamlar ortada iken Siz yüzde yirmi beş verdiğinizde bu komik oluyor. Bu da yetmiyormuş gibi emeklinin üç, üçte ikisine bu, bu zamı yansıtmıyorsunuz. Ve önümüzde bir altı ay daha var yeni zam oranına kadar. Bu altı ayda hiçbir şey değişmese bile K D V oranlarındaki yükselme bile bu zam oranını yiyip bitirir.
Evet, Sayın Bulut, şimdi siz zam gelen ürünler bazılarını saydınız, ne kadar zam geldiğini de izleyicimiz Yılmaz Bey de şöyle demiş. Benim enflasyonumu ben şöyle ölçüyorum demiş. Geçen yıl on üç lira olan damacana su bu yıl otuz beş lira demiş. Şimdi ben ölçmeye çalışıyorum. Geçen yıl on iki buçuk lira olan aldığım damacana su şimdi kırk beş lira. Dolayısıyla bizim yaşadığımız enflasyon çok farklı, fazla ve farklı TÜİK'inkinden. E, emeklilerin yaşadıklarını anlattınız siz. Asgari ücretliye yüzde otuz dört zam enflasyon oranı deniyor. Asgari ücretlinin durumu ortada. Ülkemizde mutlu olan, daha doğrusu emeğinin karşılığını alabilen ya da emekliler gibi yıllardır verdiği emeğin karşılığını alabilecek olanlar var mı? Bir mutlu azınlık var galiba ama onlar da çok az.
E, saray ahalisi, yani sarayla iş yapanlar, e, onların işbirlikçileri, işte müteahhitleri, işte e, yandaş, işte kim derseniz, yani müteahhiti, e, işte basında bulunanı falan, aklınıza gelecek küçük bir kesim dışında hiç kimse bu ülkenin gidişatından mutlu değil. Ha, yeni seçimden çıkmışız. Ee, işte geçen hafta mecliste buna benzer bir konuşmanın ardından bir A K P'li milletvekili dedi ki hamdolsun milletimiz bize oy veriyor diye ifade etti.
Hmm.
Ben bu insanların memnuniyetlerinden kaynaklı oy verdikleri ne zannetmiyorum. Böyle bir şeyin olma ihtimali yok. Bakın biraz önce somut verilerle ifade ettim. Bu somut verilerin içerisinde ortaya çıkan tablo şu. Ya vatandaş işte kurbağa deneyinde olduğu gibi az az ısıta ısıta alıştılar. Artık öyle bir hale geldi ki yani bu kaderimiz demeye başladı. Ya da biz bunu çok doğru ifade edemedik. Ya da bir vazgeçilmişlik var.
Hmm.
Başka türlü bu ülkenin bu gidişatından memnun olma ihtimali yok. Ya ak- akıl eksikliği yaşar insan. Ben evet ben buradan memnunum diyorsa. Yani Ülke Hanım yine bir örnek vereyim. Yani bizim emeklilerimiz daha önce iki bin yılında, yani bu iktidardan önce ikramiye aldığında evin yüzde seksenini, yüz metrekarelik bir evin yüzde seksenini emekli ikramiyesiyle alabiliyordu.
Tabii.
Şimdi emekli olan ikramiyesiyle bir evin yüzde onunu bile alamıyor. Yani on metrekare bile alamıyor. Şimdi bu, bunu söylüyoruz ya, bunu söylediğimizde emekli bunu yaşamıyor mu? Yani emekli ya da çalışan, bugün bir çalışanı bugünkü asgari ücretle ya da asgari ücretin iki katı maaş aldığını düşün. Ev alma ihtimali yok.
Bugün bu çalışanın, bu memurun, bu çiftçinin çocuğunu rahat rahat evlendirme ihtimali kalmamış durumda. Keza aynı şekilde diğer kesimler de öyle. E, şimdi böylesi bir tablonun içerisinde peki hükümet ne yapıyor? Hükümet bunlara vermiyor da ne yapıyor? Yani vergi yükseltiyor şu anda. Şimdi diyebilirsiniz ki bu vergileri işte o yüzden yükseltiyoruz.
Evet.
Hayır, kesinlikle. Bugüne kadar yaptıkları uygulamalar, hele hele son beş yılda partili cumhurbaşkanlığı sisteminde harcamalar nereye yapıldığı gayet ortada. Harcamalar tamamen kamu özel işbirliği diye ifade edilen projelere aktarılıyor. Yani bir vergi toplanıyor. Bir vergi toplamada ne kadar sorun varsa bu verginin dağıtılmasında da en az onun kadar sorun var. Kaynaklar küçük bir kesime aktarılıyor. Bu demin bahsettiğimiz müteahhit çevresi, saraya yakın, sarayın nimetlerinden faydalanan kesime bu kaynaklar aktarılıyor. Daha önceki senelerde işte Özal döneminde her mahalleden bir zengin, ne bileyim diğer siyasetçiler döneminde işte zenginleştiriliyor e, iktidar yandaşları diye ifade ediliyordu. Bu iktidar döneminde bir sermaye aktarımı var. Zenginleşmenin çok ötesinde küçük bir kesim, küçük bir zümre bir sermaye aktar, aktarımını yaşıyor. Haliyle toplanan vergiler, ülkenin kaynakları, yani ülkenin rantı sadece küçük bir kesime gidiyor. Öyle olunca da toplum fakirleşti. yirmi milyona yakın insan yardıma muhtaç hale geldi.
Evet.
Artık insanlar fakirlik sınırında değil, açlık sınırında gelir sağlamaya başladılar. Yani gelirleri o kadar düşmüş durumda.
Evet.
Türkiye bu halde giderse, her ne kadar yeni, yeni seçimden çıkmış olsak da onun değerlendirmesini biz kendimiz muhalefet partileri yapalım. Ama şunu ifade edelim. Bu ekonomik koşullarda, bu siyasi konjonktörde, yani ülkede gelir adaletsizliğinin en maksimum düzeye çıktığı ülkede, hukuksuzluğun en maksimum düzeye çıktığı bir ülkede kaos kaçınılmaz hale gelir. Ekonominin düzelme ihtimali mümkün değil hale gelir. Çünkü Türkiye'de bugünkü gelir durumuyla bir tasarrufun yapılması mümkün değil. Tasarruf yapmayan toplumlar gelecekle ilgili bir beklentisi olmayan toplumlardır.
Tabii tasarrufa belki de Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndan başlanmalı.
Yani ben el, elbette benim kastettiğim, onlar itibara itibardan tasarruf yapmazlar.
Hı hı. Evet.
Benim kastettiğim iktisadi bir terimdir.
Evet.
Şu, şunu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ülkü Çoban o televizyonda çalışıyor ise İleriki hayatını daha rahat geçirmek için orada sabahın erken saatlerinde kalkıp televizyon ekranına geliyor, işte o, o emeğini, o teri döküyor, alın teriyle bir gelir sağlıyor. Ama o geliriyle hiçbir şey alamayacağını bilirse çalışmaktan da mutlu olmaz. Belki çalışmak bile istemez. Haliyle toplumları bağlayan unsurlar zayıflar.
Tabii.
Bu da bir kargaşaya, kaosa e, vesile olur. Maalesef bugünkü ülkenin ekonomik buhranı, siyasi buhranı, e, toplum e, göçmen e, sorunu, e, bunların hepsini üst üste koyunca e, çok da sağlıklı bir e, gelecek görmüyoruz açıkçası.
Peki Sayın Bulut, sizin yanıt aradığınız bir soru daha var. Vergisini yurttaşlar veriyor, katılım payı ödüyor. Suriyelilere ilacın bedelsiz olarak verilmesi büyük haksızlık. Şimdi sorguluyorsunuz, bu konunun peşindesiniz. Bir yanıt, net bir yanıt ortaya çıktı mı? A B fonundan veriyoruz derken Erdoğan yirmi e, milyar dolar harcadık nasıl diyor? Biz mi harcadık? Avrupa Birliği mi verdi? Bizim paramız mı gidiyor? Ne oluyor burada? Bir yere varılabildi mi bu konuda?
E, ma- maalesef bu konuda bir, bir açıklık yok. Yani e, bu partili cumhurbaşkanlığı sisteminin en kötü özelliklerinden, yani bu bir faciadır, e, bu bir felakettir diye ifade ettiğimizde en önemli eksikliklerden bir tanesi bir denetim sisteminin ortadan kalkmış olması.
Hı hı.
E, denetim sistemindeki esas şudur. Şimdi ben bir vatandaş olarak vergimi veriyorum. İster asgari ücrette maaşından kesilsin, ister esnafsam vergisini, e, gelir vergisini ödeyeyim, hiç fark etmez. Sonuçta verdiğimiz vergileri, yani bir mükellef olarak verdiğimiz vergileri hükümetin kullanımına sunuyoruz. Ancak hükümet bu kullandığı parayı e, kamuoyuna açıklamak durumunda. Yani önce bir bütçe şeffaflığı vardır. Bir bütçe yapar. Der ki on milyon toplayacağım, on milyon da şuralara dağıtacağım.
Tabii.
Sonra da o dağıttıklarını kamuoyunda gösterir. Çünkü bu onların parası değil. Yani bu vatandaşın vergileriyle oluşmuş bir bütçe. Fakat şu anda hiçbir e, kurumda e, bir denetim mekanizması olmadığı için bunu açıklamıyorlar. Yani e, efendim bir hastane yapılıyor, şehir hastanesi, kaç paraya mal ettiniz, nedir anlaşmanız diyorsun, söylemiyorlar. Köprü yapılıyor, köprüyü söylemiyorlar. Havalimanı yapılıyor, havalimanı söylemiyorlar. Bu o kadar bir alışkanlığa e, ulaştı ki şu anda Sığınmacılara harcanan işte gerek yardımlar, gerek ilaç parası, gerek e, barınma ücretleri, bunların hiçbirini açıklamış değiller. O yüzden böyle bir bilgi yok. Ve hatta işte bir, ayda bir milyona yakın reçete çıktığını ve üç milyara yakın ödeme yapıldığını ifade etti. Buna ilişkin de bir itiraz eden bir devlet yetkilisi de olmadı. O nedenle devlet sadece sığınmacılara harcadığı parada değil, hiçbir konuda, hiçbir e, harcamada bir açıklık getirmiş değil.
Yani devlet bu konuda ölü taklidi yapıyor gibi görünüyor Sayın Bulut, anlattıklarınızdan onu anlıyorum.
Ama burada e, a,
Bir ek yapacağım.
aynen.
Geçtiğimiz günlerde konuştuk e, bu konuyu. O da ülkemizde bulunan Suriyeli eczacıların e, buradaki Suriyelilere e, bulunması zor ilaçları yazdığı, sonra o ilaçların toplu olarak Suriye'ye satıldığı iddiası üzerine kuruluydu. Buna da zannediyorum bir yanıt gelmedi. Sizin sorduğunuz sorulara da yanıt gelmedi.
Evet evet. Yani hiçbirine yanıt gelmedi. Buradaki e, rakam e, e, üç milyar diye bahsediyoruz. Toplamında çok daha büyük rakamlar dönüyor. Yani ilaç bu işin küçük bir parçası.
Tabii.
İşte yirmi milyar diye e, Cumhurbaşkanı açıklamış. O rakamın içerisinde üç milyar e, küçük bir parça. Ama benim burada asıl vurguladığım şu, bu haberi yaparken, e, bunu basına geçerken daha doğrusu, şimdi Suriyeli sığınmacılar sonuçta bir kampta tutulsa, bir tehdit, yani normal sığınmacılar, dünyanın her tarafında sığınmacılar bir başka ülkeye gittiğinde önce kamplara alınır. Neden kamplara alınır? Çünkü bu gerçekten sığınma amaçlı mı gelmiş, terör üyesi midir, e, hangi amaçla gelmiştir? Bunu araştırırsınız, bakarsınız.
Tabii.
Ve onu sonuçta ülkenize gönderirken de, ülke içerisine alırken de belli şartlara e, tabi tutarsınız. Nedir o? E, bir tehlike arz ediyor mu? Kalabalık mı? Gittiği yerde toplumsal e, yaşama etkileyecek e, bir çoğunlukta olur mu? Gibi gibi. Ama bugün sığınmacı diye tabir edilen e, Suriyeliler sığınmacılıktan geçmiş, Türkiye'nin asli unsurları haline gelmiş durumda. Yani ben Adana'dan örnek vereyim. Bir mahalle Suriyeli. Yani caddeye giriyorsunuz, onların bakkalları, onların lokantaları, onların kasabı, yani tamamen Suriye'de bir şehir gibi. Yani sanki Suriye'den bir kesiti kesmişler, getirmişler Adana'da bir sokağa koymuşlar. Yani siz oradayken oranın Türkiye olduğunu anlamanız mümkün değil. Gözünü kapatıp gönderseniz ben Suriye'ye geldim, herhalde Şam'dayım der.
Hmm.
Şimdi dönelim. Diyorum ki bu sığınmacılara çalışıyorlar, her tarafta iş yapıyorlar. Peki benim Türk vatandaşım vergisini öderken, onlar vergi ödemezken, gelip eczaneden ilaç alırken bu ilacın bedelini ödeyip de alıyor e, vatandaş, Türkiye vatandaşı.
Tabii, tabii.
Hatta demin emeklilerle ilgili S M S attık işte Tele bire çıkacağız diye. Eczacı olduğum için birçok kişi ne kadar çok kesinti yapıldığını da ifade ediyor.
Değil mi?
Diyor ki hem ilaç bulamıyorum hem de ilacı artık e, neredeyse ilacın tüm parasını ben ödüyorum diyor. Şimdi bunlar varken Suriyeliler eczaneden katılım paysız ilaç alıyor.
Evet.
Yani ücretsiz. Şimdi benim söylediğim şey şu. Bir kampta olsa o insanlara katılım paysız ilaç vereceksin. Haliyle bakacaksın. Ama şimdi dışarıdaki Suriyeli, yani Türk vatandaşı gibi her tür yerde muayene olabilen, sağlık hizmeti alabilen bir Suriye vatandaşı neden ilacına katılım payı almasın?
Ya.
Niye ödemesin yani? Böylesi bir ayrımcılık ancak Türkiye'de olur.
Dilerim ki sorularınıza yanıt bulursunuz. Sizin sorularınız bizim de sorularımız çünkü bu konuyla ilgili. Çok teşekkür ediyorum Sayın Burhanettin Bulut.
Evet, haklısınız.
Sağ olun bizimle oldunuz.
İyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler size de.
Teşekkür ederim.
Sevgili